Oğlum ben niye?
Merhaba arkadaşlar. Minecraft yine çekiyorum, part 2 bu sefer. Ayaz'la konuşuyoruz, part 2 oldu. <laughs> Gene hayatta kalmacaya girip bir şeyler kazmamı Yani bir şey elmas bulmamı istiyorsanız o bir Minecraft'ta yapacağım.
Video.
Bu Minecraft'ta yapmayacağım. Lan tek attım lan. Arkadaşlar, ben Herobrine mıyım? Herobrine dırın dırın dın dırın dın dın.
Arkadaşımla konuşarak oynuyoruz bu arada.
Evet aga, senin sesin geliyor mu anlamadım. Aga dur, kameranı kapat. Kamerayı kapat, kamerayı kapat. Sesin tam gelmiyor. Kamera. Arkadaşlar devam, ablam içeri girdi. Oğlum bu ne biçim ses? Sesin bile gelmiyor aga. Sesin gelmiyor. Anlamadım ben. Ne?
Oğlum ne?
Aga evimi tasarladım. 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 Dun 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 dun.
Polis yerinde durdu.
He?
Yanlışlıkla kayıttan çık düğmesine bastım. Yanlışlıkla kayıttan çık düğmesine bastım. Orada merhaba de, merhaba de deyince merhaba de. Tamam mı?
Merhaba merhaba merhaba.
Kanka, kanka.
Merhaba merhaba merhaba. Benim
Kan başlıyorum. 3, 2, 1.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Eren'le birlikte oynuyoruz.
Yine o da çekiyor arkadaşlar video. Yine çekiyor Ayaz.
Evet.
Ben yemek yam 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 yam.
Bu kaçıncı deneyişim bilmiyorum. Ama bir şey Ne diyorsun kanka? Kanka ne diyorsun oğlum? Ne diyorsun oğlum? Minecraft.
Yardım edin, yardım edin. Ölüyorum, yardım edin. Merak etme.
Hadi gelin bunu sandığımıza koyalım.
Ne oluyor oğlum?
Pantolon, pantolon var.
Yardım edin.
Pantolon var.
Bir şey oldu ama ne oldu anlamadım. Tamam devam. Bip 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 bip.
Kanka. Kanka. Küfür etmesen de bir iyi olacak. Kanka, kanka, kanka.